One by one, life vanishes from this world. Extinction of life! All for my future kingdom. You will soon embrace your new existence. Death comes in loud. <laughs>
Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün arkadaşlar yine bir göz atış, bir ilk izlenim videosu ile beraberiz. ıratus Lord of the Dead oynayacağız. Kendisi sıra tabanlı savaş sisteminin kullanıldığı bir e, strateji oyunu. Benzetmek gerekirse en yakın örnek olarak bilindik oyunlardan Darkest Dungeon'ı benzetebiliriz ki baya baya benziyor. Yani bir nevi nasıl diyeyim ondan fazlasıyla ilham almış bir oyun. Şöyle biraz oynayalım. Yine her zaman yaptığımız gibi videonun sonunda oyunun Steam sayfasına gideriz. Fiyatına bakar, kullanıcı yorumlarına bakar, videoyu bitiririz. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bunun haricinde Discord kanalımın linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Hadi bakalım. Tabii ki yeni oyun. Çocuk oyuncağı daha çok acı. Yok abi, ben çocuk oyuncağını alayım. Bu türde pek tecrübeli biri değilim. Hiç e, işkence çekmeye niyetim yok. Oyunda Türkçe dil desteği de gördüğünüz üzere mevcut. Hani herhangi bir şekilde yama kurmadım. Bas bakalım. Her kölenin beş temel becerisi ve bir nihai becerisi vardır. Nihai bir beceriyi kullanmak için özel bir kaynağa ihtiyacın vardır. Gazap. Köleler ve düşmanlar belirli becerileri sadece belirli konumlardan ve belirli hedeflere karşı kullanabilirler. Şimdi ee, şunu bir aradan çıkaralım. Fiziksel hasarlar ve büyü hasarları hedefin canını azaltır. Tamam.
Evet, biraz fazla detay var. Tüm düşmanlar sonraki hamleleri için altı saldırı kaybeder, birikmez. Hedefi rastgele bir konuma taşır. Hmm, bu da stres saldırısı veriyormuş. Tamam. Şunu aradan çıkarmaya devam edelim. Abi o ne çığlık lan. Kulaklarım gitti. Lan göremedim. Neyse. Hani size ne seviyede ses geliyor hiçbir fikrim yok. Ancak ben biraz kısmam lazım. Birazcık kısmam lazım. Zaten kısmıştım da biraz daha kısalım. Sen ne yapıyorsun? Okey. Geçersiz hedef. Ne hedefi ya? Hedef o değil. on bir on iki hasar vuruyor. Tamam.
So, this is what a thousand years of evolution looks like? <laughs> Pathetic.
Sana ne yapalım? Seni biraz dengesizleştirelim. Ye bakayım şu çığlığı. Aa, burada da burada da şey var galiba. Neydi bu yaptığımız? Ee, bir dakika, şu ablanın saldırısı neydi? Neyse şunu vuralım da bakalım. Stres saldırısı. Şu da herhalde stres barı. Bakalım bunu doldurunca ne yapacak? Tamam. yüzde yetmiş beş ihtimalle bir dosta saldırır. İyi de tek başına kaldı zaten. Neyse. Vur gitsin. Vur gitsin. Vur gitsin. Şunu yapalım bu sefer. Güle güle. Evet biliyorum biraz oyalandık ama ilk defa bu tarz bir oyun oynadığım için gayet doğal. Ne topladık bunları mı? Silah, zırh vesaire. Teşekkür ettim. Herhangi iki köle yarat. İskelet, ölüm prensi. Buraya bir şey koyabiliyoruz mu? Yaratım. Köle yaratma. Hmm, ilginç. Ne yaratalım? on dört on altı fiziksel hasar. Ee, böyle fiziksel hasar güçlü bir şey yaratalım. Yarat bakalım.
You will bring me their heads, their hearts, and everything else.
Vallahi ben biraz hasardan ilerleyeceğim şimdilik. Güzel, dört kişi olduk. Zindan ara.
Katedral, e, mahzen mezarlar, paralı asker kışlaları, cüce tünelleri, madenler. Burada mıyız? Buraya gidiyoruz. Bazı düşmanların onları zayıflatan ya da güçlendiren eşsiz özellikleri vardır. Daha etkili savaşmak için düşmanlarının ve kölelerinin özelliklerini incele. Şef öldüğünde dostları <clears throat> otuz akıl sağlığı kazanır. Akıl sağlığı kazanıyor. Hmm. Sen bir dayağı ye. Başka. Ve tek tek ilerleyelim.
Ew, this one voided its bowels just as it died.
Hadi bakalım güle güle. Neyi zayıflattı o ya? Lan göremedim. Neyi zayıflattı? Eksi otuz, eksi otuz isabetlilik. Okey. Oo, iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Biz bunu aradan çıkaralım. Biz bunu aradan çıkaralım. Şef mi kaldı? Ee, şef hazretleri sana ne yapalım? Sana direkt alalım. Hmm. O zaman ne yapacağız? Sana şöyle bir şey yapalım. Lan bundan da mı korunuyorsun? Kurtçum dal bakayım. Ne vuruyorsun sen? Sen ne vuruyorsun? Dal bakayım. Ne diyor? Beceri için hedef yok. Abi bu sana ne yapalım? Bu olsun. Yine hasardan ilerleyelim. İyi, pek bir şey vurmadı.
sekiz on gerçek hasar. Gerçek hasar ne demekmiş? Herhangi bir fikrim yok ama olsun. Bir de şunu deneyelim. Beceri için hedef yok. Hmm. O zaman dal böyle. Ve zafer bizim.
My will is a tide that will wash away your pathetic civilizations.
Teşekkür ettim. İyi, bayağı bir şeyler toplamışız. Evet, çok fazla detay var. Eserler. Kafatası yağmuru parşömeni gizli bir yıkım büyüsü açar. Hmm. Burayla işimiz yok. Hatta burayla da işimiz yok. Direkt dövüşe gidelim. Elde edilen eserlerle Iratus'u donat. Ha, illa yani bir şeyler yapacağız. Tamam. Nasıl yapıyoruz?
It embellishes my undead features.
Okey. Bu mu? Bu kadar mı? Harita büyük mü ya? Oha, çüş. Oğlum bu ne? Oo, bitmez abi bu. Yani bunu bitirmelik oynayayım desem bitmez. Nerede kalmıştık? Okey. Başlıyor muyuz? Şimdi kurt adamla saldıracağız. Neydi? Akıl sağlığı, saldırı, isabetlilik, kaçınma, şans. Bunun zırhı falan vesairesi hiçbir şey yok. Can olarak da yetmiş beşlik bir canı var. Biz bunu aradan çıkaralım. Aa, buffladı. Vay hain köfte, buffladı. O zaman şunu götüreceğiz. Aa, oraya yapamıyor muyuz? Tamam, sen yanaştın bu tarafa doğru. Ablacığım sende ne var? Stres. Yok, biz hasardan gidelim. Hasardan. Hasardan devam. Bunu yapabiliyoruz mu?
Oha, güzel vurdun. Vallahi güzel vurdun. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum, güzel vurdun. Neler açıldı? Hadi şunu kullanalım. Aa, ıskaladı. Süpersin, süpersin. Bunun da canı gitti. Şimdi kurt adamcım. Şuna bir dalı ver be, sana zahmet. Yani sana zahmet. Şunla şu arkadaşa bir dalı ver. Yapamıyor muyuz? Geçersiz, geçersiz.
Maybe I'll craft this one into furniture.
Oo. Götürdü. Bu arkadaş da delirdi. Her turun başında maksimum canının yüzde kırkını kaybeder. Fazladan bir hamle hakkı kazanır. Şimdi seni neyle götürelim? Ona olmuyor mu? Buna da mı olmuyor? Buna da mı olmuyor? Şöyle yapalım o zaman. Şimdi ablacım, sen şunu götür. Lan götürmedi.
Ashes to ashes, dust to dust.
Oo, sonradan götürdü. Süper. Süper, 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 süper. Very very nice. Ee, ne yapalım, ne yapalım? Gebert. Gitti mi? Gitti. Ne oldu lan? Tek kaldın Sibop. He, ne oldu? Artistlik yapıyordun. He, artistlik yapıyordun. Vay Şerro. Korundu. Vay senin posuna başlayayım.
Ha, lan vur işte bir şeyler, vur. Oo, sen vuramıyorsun ki bize ya. Senin dokunman çocuk oyuncağı gibi. Vay senin baban ölsün ya. Korundu. Hmm, geçersiz hedef. Kritik vuruş yüz yetmiş beş hasar vurur. Tabii bizde o şans yok. Rastgele bir konuma gerek yok. Yani, yani bunu yapalım. Hadi bir işe yara-, yaramayacak ama salladım gitti yani. Salladım gitti. Şimdi kurt adamcım. Zırhını ve direncini kaybeder, kalkanı yok sayar. Sıra bana gelecek. Göreceksin ebenin hörekesini. Güçlendirme, hedef savaş sonuna kadar, e, zırh direnci falan filan kazanırmışız. Abi saldır. Kaba kuvvet. Of, çok güzel oldu. Hadi okçu abla. Hadi okçu abla. Ee, sen de yine bunu oturttur. İş bitsin.
A predictable outcome.
Güzel gitti herhalde. Herhalde güzel gitti yani, emin olamadım. Dedim ya çok kafa istiyor belli. Yeni bir kabiliyet aç. Hmm. Yıkım. Iratus her savaştan sonra fazladan beş mana kazanır. Tüm köleler iki hamle boyunca artı iki girişkenlik kazanır. Hedeflenen köle iki konum ilerler ve bir hamle boyunca fazladan artı yirmi beş isabetlilik kazanır. Tamam. Ee, hangisini alalım? Bunu alıyorum.
My magic will shake the very foundations of this world. Hey, I want to show you a little magic trick.
Bunu da aldık. Bunu da aldık. Her şeyi aldık. Bir de ben niye büyüden aldım ki abi? Ya ben yıkımdan alacaktım. Niye öyle bir mallık yaptık? Neyse. Salla gitsin. Kişinin madenci ruhlarını toplayabileceği bir mabet. Sıralarını bekleyen uyuyan köpekleri içeren kadim lahit. Hadi buraya gidelim.
Aa, biz bir şey topladık gitmedik. E, okey tamam. Şimdi gideceğiz. Savaş. Dört kişi. Gelin bakalım. Sen ne yazıyordun? yüzde yirmi isabetlilik, yüzde yirmi hasar arttırımı. Bu arkadaşların kalkanı falan yok galiba ya da şu birinci seviye galiba. Şimdi kurt adamcığım sen ne yap biliyor musun? Kurt adamcığım. Sen içinden geç. Geçersiz hedef. Niye geçersiz? Mana mı yetmiyor? Bir şey mi yetmiyor?
Ah, frail bodies fail you.
Oh, yarısı gitti. Kritik vurduk. Süper oldu. Süper, süper oldu. Bir de şunu çakalım. Sen ne yapabilirsin? Yüksek hasar lazım. Biz abi tank karakteri ilerliyoruz böyle. Herkesin içinden geçeceğiz. Öldüremedik. İyi bari birini ıska geçti. Hadi sen de ıska geç. Ha, saldırmıyor musun? Tamam. Tüm, e, tüm düşmanlar sonraki hamleler için altı saldırı kaybeder. Abi bunu kullanalım ya. Bunu kullanalım çünkü öndeki ikisi biraz e, kötü durumda. Ah, ıskaladı adam ya adam. Böyle ıskalayın işte. Iskalayın işte ki ben içinizden geçeyim. Hmm. Buna daha zayıf bir karakterle saldırırız. Şimdi bunun saldırıları iyi hasar vuruyor. Şunu bir yapabilsek yapamıyoruz. Aman götür. Aa, bunu da yapamıyoruz. Bir git artık, bir git.
I didn't think it would be this easy.
İyi iyi. Birini ıska geçti hiç değilse. Şimdi ablacığım. Senin şu yeteneğini bir daha kullansak sana zahmet. Ne oldu? Şimdi sıra geldi bana. Sıra geldi bana. Sıra geldi bana. Kurt adamcığım. Atıl kurt yapabilir miyiz seninle? Yok ya, standart vur gitsin.
Anneyini güçlendirdin. İsabetlilik falan filan. Tamam, boş ver. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Yine bununla gidelim.
One more for the stockpiles.
Elveda. Elveda. Güle güle. Yine bunu yapacağım.
Savor these last few heartbeats.
Tamam ya, bu el bizim. Bu el bizim. Yani bu el bizim. Kaçar yok. Ee, ne yapabiliriz? Of of of. Lan neredeyse götürecekti. Ne oldu lan? He, ne oldu? Korkaklık mı baş gösterdi? Güzel, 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 güzel. Güzel. Yani bir de size şunu yağlayayım. Hadi bunu kullanalım. Bizim elemanlar şey yapsın. E, dehşet kazansın. Oh oh oh, yağlarım eridi.
As your suffering ends, your service begins.
Vay arkadaşlar, bu sohbet yayınlarında da iyi akar gibime geliyor ha. Yani iyi akar gerçekten. Beyin kullanarak bir köleyi geliştir. Hadi bir de geliştirelim. Sonrasında bırakırız. Ne yapabiliyoruz? Nasıl yapıyoruz? Ha, okey, bu şekilde. Tamam. Tamam. Olmuyor mu? Tam anlayamadım ama neyse. Yani buradaki mantığı anlayamadım. Benim kafa şu an o kadar basmıyor. Saydı mı? Saydı. Mücadeleye devam edebiliyoruz. Bu kadar yeter. Ee, biraz da Steam sayfasına geçelim. Kullanıcı yorumları ve fiyat değerlendirmesi yaptıktan sonra oyun hakkında son düşüncelerimi açıklar, videoyu bitiririz. Hadi bakalım. Evet, oyunun Steam sayfasına geldik. İlk olarak bir kullanıcı puanlarına bakalım ne alemde.
altı bin yirmi altı kişi incelemiş. yüzde seksen beşlik bir olumluluk oranı var. Yani oyun genel anlamda oldukça beğenilmiş. Fiyat olarak ise iki yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. E, bu fiyatı hak eder mi? Hak etmez arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bu parayı vermeyin. Sebebi ne? Yani oyun kötü mü? Yok. Oyun kötü değil. Asla kötü değil. Bunun sebebi Epic'te oyunu şu an indirimde altı nokta otuz T L'ye alabiliyor olmanız. Hatta indirimsiz hali bile kırk iki T L, yani Steam'deki fiyatından bir altı yedi kat daha ucuz. Yani sebep bu. Yoksa oyun gerçekten kaliteli. Ben oynadığım kısımlardan keyif aldım. Kaldı ki daha önce hiç bu tarzda bir oyun oynamamıştım. Bu ilk deneyimim oldu. Buna rağmen keyif aldım. Oyunun Türkçe dil desteği de olması ciddi bir avantaj. Bu kadar da arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Başka bir şey diyecek miyiz? Yok. Neyse. Ee, bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.